Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru.
Bak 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 bak. Lan ne acele ediyorsun?
Koştur lan. Lan koştur lan. Lan vallahi bizim ya. Vallahi bizim ya. Eyvallah. Sevinci mi?
Gelen bir maç sonucu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel bir maç oldu. Önce keyifli bir maç izlediğimizi söyleyelim. Futbolda birinci derecede keyif almak önemli olduğunu düşünüyoruz. İDÇ Spor genç bir takım. Yetiştirici bir kulübüz. Yani hedeflerimiz var ama biz birinci anlamda Hatay'ın gençlerini İskenderun Demirçelikspor'a kazandırıp Türk futboluna kazandırmak istiyoruz. Birinci amacımız bu. Onun için bugün oyuna sonradan giren Ömer, yine Oğuzhan, Abdülkadir, altyapımızdan yetişen bunlar. Özel oyuncularımız bugün başarılı olmaları çok güzeldi. Kaptanımızın muhteşem bir oyunu vardı. İDÇ Spor ikinci yarı bilhassa oyunu çok istedi. Onur olsun, Ömer olsun, kalecimiz Ceyhun olsun çok üst düzey bir maç çıkarttılar. Halil İbrahim, Deniz, bunlar altyapımızdan yetişen oyuncular. Onun için ikinci yarı çok istedik maçı almayı. Futbolcularımızı, teknik direktörümüzü, teknik ekibi, İskenderun seyircisini kutluyorum. İkinci yarı takımımızın iyi oynamasında 12. adam olarak büyük görev aldılar. Onun için tüm takımımı kutluyorum. Yetiştirici takımın böyle derece alabilecek bir noktaya gelmesinden de keyif alıyorum. Başarılar diliyorum. Bu istedik, aldık. Onun için bu maçı hak ettik değil mi? Aferin. Pazartesi de ben size gereğini yapayım. Tamam mı?
Allah razı olsun başkanım.
Herkesi Büyük başkan! Büyük başkan! Futbolcular, büyük başkan! Büyük futbolcular hepiniz. Gerçekten ikinci yarı yani İDÇ Spor'a yani biz buyuz zaten. Yani biraz birinci yarıdaki çıkan oyuncularımızın kötülüğünden değil. Oyun sistemimiz olmadı.
0 sonuçla biten bir maç.
Evet.
90 dakika bir değerlendirme alırsak neler söyleyeceksiniz?
Maça baktığımızda genelinde yani biz ilk yarı 3-4 tane veya 5 tane pozisyonumuz var. Verilmeyen bir penaltımız var. Çok da iyi oynadığımızı söylüyoruz. Ve izleyenler de gördü zaten ilk yarı. İkinci yarı da yine aynı. Rakip bir kere geldi, işte bir hatamızdan golü buldu. Bizim o kadar pozisyonumuz olmasına rağmen bulamadık. Biraz da demek ki futbol şansı yanımızda olması lazım. Bugün yanımızda değildi. Yani çok net pozisyonlarımız vardı. Ne diyelim, üzüntülüyüz. İşte elimizden geleni yaptık. Çocuklar çok iyi oynadı. Hiçbir şey de diyemiyoruz. Bundan sonraki maça bakacağız. Of'la içeride bir maçımız var. Artık onu değerlendireceğiz. Ona göre çalışmalarımıza devam edeceğiz.